Haydi haydi dilenemezsin burada, kalk. Hadi bir daha görmeyeyim sizi burada. Hadi dışarı.
Zeynep, Zeynep. Kalk.
Hadi kardeşim hadi.
Kalk kızım.
Topla tasın tarağını.
Kalk kızım. Tamam, tamam. Gel. Dur. Hangisinden istersin? Bunlar? Ne kadardı? Ah, bunu da ye. Bu da bıktım.
Rutkay Bey, gitmemiz gerek.
Tamam geliyorum.
Sen yoruldun mu? Gel. Oh bak. Tamam.
Tamam.
Yavru, sen nereye böyle gece gece ya? Nereye gidiyorsan götürelim biz seni, gel. Yürüme bu saatte, İstanbul sokakları tekin değil. Hop, sana diyorum. Korkma kız, yemem seni. Hava da buz gibi buz. Üşümedin mi?
Anne.
Bücür, hadi bakalım yatma vakti.
Ya.
Çok şükür.
Ama bu gece seni ben yatıracağım.
İşe gitmeyecek misin?
Niyeymiş o?
İstifa ettim diyelim.
Anne!
İyi yedin.
Hadi Bücür yatma vakti. Yatağa gidelim. Koş koş koş.
Evi yok, işi yok. Kaldı başıma.
Burası benim odamdı biliyor musun?
Senin odansa niye hiç resmin yok?
Bilmem. Ama bundan sonra olur. İkimizin fotoğraflarını asarız. Senin yaptığın resimleri asarız duvarlara. Nasıl olur?
Olur.
Akıllı bücürüm benim canım. Hadi artık yum bakayım gözleri. Gir bakayım iyice yatağa. Oh. Hadi bücürüm iyi uykular.
Anne.
Ne oldu bir tane?
Ya canavar Zeynep'i yakalarsa?
Ne canavarı?
Zeynep bana anlattı her şeyi. Onların geldiği evde bir canavar varmış.
O ne demek kızım?
Canavar işte.
Ne yapıyormuş peki bu canavar?
Fidan'a kötü şeyler yapıyormuş.
Ne?
Fidan'ın canını acıtıyormuş. Dur bak göstereceğim. Bunları Zeynep yapmıştı. Hepsi Fidan'mış.
Rengin, bu canavar. Zeynep'e de bir şey yapmış mı hiç? Tamam. Gel hadi biz uyuyalım. Gel bir tane. Gel bakalım hadi yum gözlerini. Ben buradayım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu şehir insana tuzak kuruyor. Bu şehir insanı uzak kılıyor. Bu şehir insanı hayli yoruyor. Bu şehir insanı hep kandırıyor. Bu şehir insana tuzak kuruyor. Bu şehir insanı uzak kılıyor. Bu şehir insanı hayli yoruyor. Bu şehir insanı hep kandırıyor.
Senin için yazılmış her şiir. Bu bedenin olsa keşke. Bak bir ömrü vereceğim işte bu şehir benim. Bir demir atmış ki gönlüm. Yosun tutmuş limanda kalmış toprağında servetim var. Anılarım, çocukluğum ve geleceğim bağlamış elimi kolumu, ne kadar uzağa gitsem de kopamadım. Ne kadar yakınsam ona ben o kadar uzağım ondan, her taraf tuzak, her bir yer yalan. Tutulmamış ki hiçbir söz, hep yalan dolan var.
Bu şehir insana tuzak kuruyor. Bu şehir insanı uzak kılıyor.
Siz bir haftadır nerede kalıyordunuz?
Bu şehir insanı hayli yoruyor.
Parklarda kalıyoruz.
Bu şehir insanı hep kandırıyor.
Gel bu şehrin havası böyle kalsın, aynalar yalancıdır. Bu şehrin dört bir yanında ayna var, alımlıdır. Bir kandırır ki anlamazsın, verilen sözler unutulur. Belki yarına umut olur fakat bu şehri unutturur. Bazen hatırlatır ve ağlatır, güldürür. Bir gün yaşarken bir gün öldürür. Bir türküdür bu duyduğun senin için. Dikenli gül ve yaşanacak bir gündün. Bu şehirde doğdum, bu şehirde söndüm.
Gel biz şehrin havasına hiç uymayalım. Birbirimize Verdiğimiz sözlerin hepsini tutalım. Bir de şehirli türkü tutturup karşılıklı seninle. Şehre inat, dert üstüne dert koymayalım, ayrılmayalım.
Gönül bir bağlanmış ki sorma. Her güneşli gün ve her yıldızlı geceyi özler o da bizim gibi. Kardeşiz biz sanki yağmuruyla ıslanan ağaç gibi. Kökünden bağlı kopmaz, özümdür o bilinmez. Sözüm varan diçilmiş, bir günde dört mevsimmiş. Bu şehir benim ve bu şehir bizimmiş anla. Pes etmedik umutla yürüdük işte her gün aynı yolda. Bırakmam, terk etmem, ben gitmem bu şehirden. Şehirden.
Fidan mı o ya? Fidan? Fidan? Fidan. Benim korkma.